Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG oynuyoruz. Biz az önce oynamıştım. O yüzden eşyalarım falan var. Şimdi gideceğim. Biraz cam basalım. Şimdi oyuna başlamadan önce 3 kişi öldürdüm. Ve şu an iyi gidiyoruz. Aha, güzel. <laughs> Ah, şey düşmüş. Gidek. Hemen hızlıca ben gideyim. Heh, tamam. Tamam. İyi şeyleri de ben aldım. <laughs> Kask falan. Tamam. Şu an iyi gidiyoruz. Adam mı var şurada yoksa ben mi yanlış görüyorum? Ha, yok. Aha, çok iyi bir yerde karşılaştık. Şuradan hemen araba alak. Burada iyi arabalar oluyor fazla değil ama. Ana. Bizim aynen şurada. Tamam hadi. Heh, tamam. Hallettim. 4 kişi öldürdüm. İyi. Üstü açık arabayı alacağım arkadaşlar. Heh, işte. Bunun üstü biliyorsunuz kapanıyor da. Kapanıp gideceğim. Üstten vurabilirler. Aç diyorsanız like atın. Açma diyorsanız abone olun. Lan alın oraya kadar gelmişsin lan. Hadi lan. Şimdi gidelim şöyle bir. Şurada bir mermi yenileyim. Çünkü önümüze her an bir araba çıkabilir. Ay şey çıkabilir adam biliyorsunuz.
Ha, eski araba. Ha, hayır hayır hayır. Tamam. Şu anda kişi öldürerek devam ediyorum. Cam basma şeyini de yapalım da. Basalım böylece. Şuradan gidelim. Bizim ateşliyor lan. Arabayı patlatacak, kaçmam lazım. Arabayı düşünüyorum ben şu an. Full. Araba olmasa onun işini bitirirdim de. Araba var işte. Sonra arabasız kalırım ama. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için bu kadar emek veriyorum yani, o kadar video çekiyoruz. 10 dakikalık, 12 dakikalık falan, 20 dakikalık. O yüzden abone ve like atın. Lan herkes de öyle anasını ya, bu ne? Yani şu an aralarından iyi oynayan bir 3-5 kişi var. Şimdi gidelim bakayım şöyle. Lan. O yalnız. Ben oraya gidemem ki, o alan dışında oğlum. Kurtaracaktım da alan dışında işte. Yoksa niye kurtarmıyorum? Şununkini bineceğim. Hadi lan. Oğlum gelsene. Adam. Nerede o? Heh. Bundan mı ve lakin ben halledeceğim. Heh. Tamam. Hadi gidelim.
Çiçek oğlum. Ben misin? Hadi bakalım gidecek işte böyle. Tekrar diyorum. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İki kurtulmuş mu lan canı var. Şuradan gözüküyor ya. Sen sür lan. Ben niye süreyim? Şuraya geç. Yok. Domuzayım. <laughs> Burayı ben daha çok seviyorum arkadaşlar.
I need consumables.
Adam sürecek de işte nereye gidecek? Yavaş olan. Kaç. Kaç. Kaçmayacağım lan. Niye kaçayım oğlum? Hadi gidelim. Ama 2 dakika ben seni bekleyemem. Bas gaza. Ha şu ikiyi daha saydık oğlum. Üzüldüm lan çocuğa. Şimdi. Hadi gidelim. Yani birazcık bas lan. Alanın dışına gideceğiz. Ha. Öyle dedim ikiyi de alıyor lan. La gelsene salak. Gelsene. Ya boş ver. Bak gidek gelmiyor. La gelsene. Allah'ım ya Rabbim gelsene oğlum. Ha, hadi gidelim. 28 kişi kalmış.
Arkaya geçeceğim lan. Ön mü arka mı? Yorumlara yazın. Yazarsanız öbür videoda ön ya da arkaya binerim. Aa, paraşütten inen bizi var ama. Arkadaşlar pardon abim de. Gidelim hadi hadi. O değil de gittik, ne yapacağız? Şimdilik arkadaşlardan ayrılmayacağız. Güzel bir birlik yaptım şu an arkadaşlarla. O yüzden bu birliği bozamam. Bu birliği bozarsam sonunda kötü bir şeyler olabilir. <clears throat> O yüzden maalesef. Oh, hadi. Ya, arabanın başına gidelim hadi ya. Arkadaşlar 2 dakika ben bir. Şimdi hadi gidelim. Bu arada adam var ateş ediyor ama. Nereden ateş ediyor sıkıntı o.
I need consumables.
Lan hadi. Ananı. İki sen misin ya? Adam. Lan oralarda. Ananı iki kişiler. Lan. Allah kahretsin. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bay bay. Videoyu beğenip ve abone olmayı unutmayın.